Burada değil mi mikrofonumuz? Gelişi güzel sohbetlere hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kaçıncı bölümdeyiz?
3.
Evet.
Yani galiba 3.
<laughs> Çok lazım.
Çünkü şu an galiba ikinci bölüm daha yayınlanmadı.
Geriden ileriye gidiyoruz. Evet. <laughs> Şu an biz üçü çekiyoruz. Sesimiz daha iyi geliyor size. Çok yaptığınız ve yorumlarda belirttiğiniz duruma istinaden bastık parayı.
İnanıyoruz.
Çünkü para bizde. Bastık parayı ve sesi şu anda çok kaliteli bir şekilde duyuyor olmanız gerekiyor. Duymuyorsanız da bir daha bunu yorum yazmayın.
Duymuyorsanız da bir doktora gözükün yani.
Ya o da olabilir, evet.
Bilgisayarda, televizyonda filan izleyin yani bunları. Telefonda o değil yani. Küçücük ekranda değil yani.
Hayır ya da şey yapıyor mesela, iş yerinde açıyor, tamam, bir kulaklıkta diğer kulaklıkta ben gidiyorum, ne yapıyorsun? Bir kulaklıkta gelişi güzel. Şimdi tabii duyamazsın.
Ama güzel bunlar.
Abi biz stereo.
Fotoğraf çeksinler.
Evet, olabilir.
Evet ya, izlerken fotoğraf atar mısınız ya bize? Bizi dinlerken.
Atar mısınız dinlerken?
Bizi dinlerken fotoğraf atın, biz de burada paylaşalım.
Evet ben izliyorum GGS'yi.
Nasıl?
Olabilir, olabilir. Şu an biri izliyorlar ama olsun.
Ha yani.
<laughs> Birden.
Tabii bu yayınlandığında iki yayınlanmış olacak ama
İki yayınlanmış olacak, evet, artık bu <laughs> 4'te 2 yayınlayabileceğiz o zaman.
dördüncü izlediği <laughs> atarsınız, anca o zaman atarsınız.
Evet, sıkıntı yok. Ben çekerim. Özellikle şirket.
Yani sizlerle büyüyeceğiz.
Biraz kurumsalım çünkü biraz kurumsal olduğum için bu şekilde şirkettekilere yardımcı olacağım.
Yoksa siz yoksanız biz de yokuz.
Twitter kullanıyor musun?
Evet.
Peki ne şekilde kullanıyorsun? Yani Twitter'ı birden fazla şekilde kullananlar var. Yani bütün sosyal medyayı.
Aslında bayağı bir uzun zaman oldu. Ben gazete ve haber kanallarını çıkartmaya karar verdim.
Ben Twitter'da kullanıyorum.
Daha çok sinema ve sinema ve işte sinema ile ilgili olan kişileri takip ediyorum.
Haber kaynağın neresi o zaman?
Haber kaynağım galiba yok ya Twitter'da benim.
Yok, haber kaynağın neresi? Yani sosyal medya hariç.
Ha şöyle düşüyor. Takip ettiğim bazı kişiler var. Yani gündemde olan insanlar var.
Evet.
Yani oraya buraya çıkanlar. Onlar bir şey retweetlerse, beğenirse ya da yazarsa görüyorum ben. Öyle diyeyim.
Yani onu engellemedin, o kadar bir şey yapmadın.
Ha yok, o bazı kişileri merak ediyorum. Hani ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Belki gündemi onlardan önüme düşürüyorum.
Tweet atıyor musun peki?
Tabii atıyorum, evet.
Yazı olarak mı atıyorsun peki?
Yok, video ve ses olarak atıyorum. Tabii ki yazı olarak atıyorum.
Nasıl yazıyor? Yani mesela şöyle bir durum var. Twitter'da tweet attığı için ceza alan kimse yokmuş şu anda.
Kim diyor bunu?
Bunu şu anki devlet yetkilileri söylüyor. Diyor ki Twitter'ın içine yazdığınız yazıdan dolayı ceza alırsınız. O yüzden yazı yazma.
Attılar ya.
Tam yazı yazma işte o yüzden. İşte içindeki yazdıklarından dolayı sıkıntı yaşanıyor. O yüzden yazı yazma.
Ha.
Tweet'i boş atacaksın.
Şey vardı. Metin Akpınar, Zeki Alasya'nın Yasaklar diye bir oyunu var. Çok eski. Şimdi de belki.
Buradan geçmek yasak diyor. Bu sokaktan geçmek yasak.
Ha evet, hatırlar mısın onu? Böyle bir videolarını falan.
Bugün dinledim, evet. Bugün dinledim. Diyor ki eve gidemezsin diyor.
Dinledin mi?
Yasak diyor.
Evet. Nasıl ya? Evime gidiyorum ya falan.
Nasıl ya diyor. Bu sokaktan gitmen yasak diyor.
Evet.
Aynı o muhabbete döndük.
Şey de var çünkü bir bölümde de küçük minik kelebek şarkısı söylüyorlar. TRT'den galiba bakanlıktan birileri geliyor. Sanırım TRT'ydi. Çalıyorlar. Çocuklar oynuyor böyle neşeli falan. Anlatıyorlar işte minik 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 kelebek falan diye konuşuyor. Anlatıyorlar videoyu şey oyunu. Müdahale ediyor TRT. Diyor ki bu olmaz diyor.
Hmm.
Uç, özgürce uç. Uçmak ne demek ne demek diyor. Ha istediğin şeyi karıştır.
Gibi.
Bilmem ne yap.
Şey gibi söylüyorsun. Hangi şehirde dedi, yanlış olmasın sonra kızıyor da bana.
Aha.
Bir şehirde şöyle bir yasak gelmiş. Pardon, şehir değil, Pendik Belediyesi bir sanatçıya yasak getirmiş ve getirdiği yasak şu: bizim düşüncelerimize bağdaşmıyor bu sanatçı diyor. Yani sanatçı ve diyor ki çıkmayacaksın sen diyor.
Ve bulunmasın gösteride.
Gösteri yapmayacaksın, şarkı söylemeyeceksin diyor.
Pendik Belediyesi diyor.
Pendik Belediyesi söylüyor bunu.
Pendik Belediyesi bunu halka soruyor mu?
Yok hayır, şöyle bir durum olur bundan kaynaklı, hani niye halka sormaz?
Çünkü çeşit çeşitli insan var.
Yarın diyecek ki, yarın diyecek ki halka benim görüşümde değilsin. Yaşama burada. Uzaya gitmek ister misin yani? Gider misin? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Onu Interstellar filmini izlediğimde tamamen karar verdim. Uzaya öyle pek gidilecek bir yer değil gibi geliyor bana.
Çünkü Interstellar gerçekten bilimsel olarak hazırlanmış bir film olduğu için.
Böyle karanlık, soğuk, maskesiz hava alamıyorsun.
Nereden anladın soğuk olduğunu?
Çıkartınca donmamışlar mıydı ya?
Kim?
Galiba bir ısı şey yok ya hani güneş yok ya herhalde o soğuk oradan aklımda kalmış.
Ne sen hissettin yani filmde.
Ya herhalde öyle kalmış. Yani şimdi güneş görmeyince burası bile soğuk olur ya. Ben onu izleyince karar vermiştim. Yani yok uzaya gitmeye gitmem ben ya hani.
Peki şansın olsa ister misin?
Şansım olsa hani mesela bana NASA gelip şey mi diyor? Özgün Bey diyor.
Nasıl demiyor? O kadar uzağa gitme.
<laughs> İnönü Mahallesi <laughs> belediye mi <laughs>
Evet. <laughs> İnönü Uzay Ajansı. <clears throat> Şimdi uzay ajansımız, bizim uzay ajansımız <laughs> diyor ki belli şartlar altında uzaya gönderirim seni.
Muhtarlık James diyor. Ha bilim insanı falan gider evet.
Astrolog oluyor. Ha yani hani
Bilim insanı dedim yalnız. Ya çok iyiyim ben.
bilim insanı adamı değil lütfen. O onunla ilgili bir dal okumuş olsun. Tecrübe.
E tabii yani biz çıkmadık ama onun hakkında araştırma yapıp onun hakkında çalışanlar var.
5 yıllık uzay tecrübesi. Tabii tabii. Aynen öyle. Mesela daha önce Jüpiter'e gitmiş olan. Yani böyle bir şart bekledim yani. Sonra açıkladılar tabii. Şöyle şartlar var.
Neymiş şartlar? Baktan uygunsa düşünürüz.
Evet şimdi şartlar şu. Türk vatandaşı olmak mecburi.
Neresi düzenliyor bunu ya?
Bunu Milli Uzay Ajansımız.
Milli Uzay Ajansımız mı var bizim?
Tamam diyoruz, Türk vatandaşıyım. Diyor ki 1.43 ile yani 143 santim ile 190 santim arasında olman. Çünkü uzay aracına sığabilmen de gerekiyor.
143 santimle
190 santim arasında olman.
ben uyuyorum. Ben 1.78'im.
Yani Türkler genellikle uyuyor zaten. Bunun haricinde çok iyi İngilizce biliyor olmak. Yani evet. Ya ha bir de şu var hani ben Türk olarak uzaya çıkıyorum.
Uzaya çıkıyorum ama niye İngilizce istiyor ki? Ben onu anlamadım. Ha, evet.
İngilizce niye konuşayım ki? O zaman İngiliz vatandaşı olarak çıkıyorum.
Uzaylıyı da ben İngilizce mi konuşacağım abi?
Ya uzaylısını da geçtim. Ben Türk vatandaşı diyorsun ki Türk vatandaşı uzaya çıkacak. Gidiyorsun orada her şey İngilizce.
Evet.
E Türk nerede?
Tamam abi, tuşlarsa tuşların altına yazarsın İngilizce Türkçesini.
Ya ben tuşa basmayacağım ki.
Abi niye? Orada öyle tık tık oynamayacağız mı?
Hayır, misafir olarak gidiyorsun ya. Hayır hayır. Yalnızca şöyle bir durum var.
Ha, konuk şey miyim ben? Belli bir pilotlar var götürüyor. Ben de yanında konuk şey olarak.
Tabii tabii ya şöyle düşün.
Misafirim ben.
Zaten Türkiye'den gitmiyor. Başka ülkelerden gidecek.
Ha çünkü öyle bir yer yoktu.
Evet çünkü bir de şey hani çıkış pulu ödüyorsun. Yurt yani giderken onu alıyorlar.
Hmm.
150 lira. Mecbur. Kamu hizmetlerinden yararlanmamış olacak şekilde bir ceza almamış olman.
Ha.
Ve şöyle bir şart var. Erkekler için askerlik şart.
<laughs> Askerlik şansı ne ya?
Askerlik şart. Yani askerlik yapmamışsan gidemezsin.
Ulan burada da mı karşımıza çıkıyor askerlik şansı diye.
<laughs> Yani çok enteresan. Ne yapacağız askerde? Askerliği ne yapacağız uzayda?
Adam düşünsene, adam her şeyi yapmış, okumuş etmiş bilmem ne. Uzaya gidebilirsiniz diyorlar.
Ya adamı ya düşün 5 yıllık Jüpiter tecrübem var diyor.
<laughs> Asker ya o zaman işte görüyorsunuz beyler yani askerlik burada da karşımıza çıkıyor yani.
<laughs> Diyor askerlik yok. Elendin. Yani bu kadar önemli. Hani
Zamanınızda yapın askerliği.
çok enteresan. Hani ya her şeyi anlıyorum. Hepsini anlıyorum. Hani İngilizceyi de tamam normal. Çünkü oradaki astrolog
<laughs>
<laughs> astronotlar da İngilizce konuşuyor. Yani neresi olursa olsun hep aynı ortak dili konuşuyor. Çünkü uzay ajansı uluslararası uzay istasyonuna gidiyorsun.
Ama
Askerlik de nerede? Hani
askerlikten de kaçmak isteyen çok insan var. Ulan bu fırsat be deyip uzaya bir çıkayım geleyim.
hazır o şekilde
Çünkü gelene kadar zaten zaman da geçer der belki.
ne yapıyorsun? Uzayda bir dakika 7 saat 7 sene miydi?
Değil miydi ya?
Interstellar.
Ters.
Gitmek isteyenler başvurabilir. Eğer askerliğinizi yaptıysanız erkekler ben başvuracağım.
Sen gitmek istiyor musun uzaya? Başvuracaksın.
Yalnız tek sıkıntı İngilizce yok.
Askerlik yapıldı. Ha. Ama çalışırsın ya işte hani uzay, astronot, taş.
Yani o kadar iyi İngilizce olsan zaten yani
Nerede ineceğiz? Kalkacağız mıyız?
ya mesela ben Interstellar'ı 3 kere izledim uzun versiyonunu.
Yemek kaçta yenir?
O yüzden tecrübem var.
Onu yazarsın. CV'de onu yaz.
<laughs> Ben diyeceğim ben 3 kere izledim.
Interstellar bir de şey vardı. Tarkovski'nin çektiği. Tarkovski değil ya.
Ya onu izlemem.
Ha, Tarkovski Solaris.
2001 Dünya bilmem ne onu izlemem.
Oo, ben onu bir kere izledim. Bana yetti o.
İzledim yarısına kadar dedim böyle film olmaz abi kapat dedim.
Ben onu bir kere izledim.
Ben kapattım o filmi öyle film.
Yetti. Bir daha izlemem için hani
Konuk alacağız buraya.
Sen Erşan Kuneri'yi izledin mi ya?
<clears throat> Şimdi buradan yorum yaptırtma bana. Hani <laughs> bozulmasın şeyimiz.
Zıt geçti. Seks filmleri yapan bir adamın başına gelenleri çekiyoruz yani izliyoruz.
Yok abi yok yok yok.
Daha ne olabilirdi?
Abi yok abi yok abi yok.
Ne olacaktı ki yani?
Abi, ama bu kadar da olmaz.
Buna katılıyor musun? Mesela Cem Yılmaz'ı şimdi Gibi'yle yaptığı diziyi kıyaslıyor.
Kıyaslıyor evet.
Ben bir Gibi sadece ilk bölümünü izledim. Şöyle diyeceğim.
O zaman çok şey kaçırmışsın.
Ama Cem Yılmaz'ın ne kadar büyük olduğunu da şuradan acaba gösterebilir miyiz? Hakkını yemeyelim şimdi. Zamanında çıkmıştı Cem Yılmaz ve Şahan sonradan çıktı herhalde şey olarak.
Evet.
Ve Şahan'la kıyasladılar değil mi?
Hmm.
Yani hangisi filmi daha iyi gibi.
Ya tabii. Ata Demirer oldu falan filan vesaire.
Sonra zaman geçti hani ve şimdi de adam hala gibi gibi güzel bir iş. Yani öyle söyleniyor. Ben izlemediğim için bir şey söylemek istemiyorum.
Güzel.
Şimdi de onunla kıyaslıyorlar. Aslında Cem Yılmaz'ın ne kadar iyi bir komedyen, bu tartışılanlar da var.
Ama işte mi diyorsun?
Artık eski de diyenler de var ama hala bundan sonra da bir iş yapsa yine kıyaslanacağını düşünüyorum ben.
Gereksiz bir hayranlıktan kaynaklı da olabilir.
Aha.
Hani çok üstüne bir hayran.
Yani çizgiyi çizdi herif.
Hı, yani.
Onu geçecek olan ve üstüne koyması lazım tabii geçecek olan da.
Hı hı, aynen öyle.
Anca öyle olacak.
Ya o çizgiyi de tabii ilk gösterilerinde çizdi aslında.
Tabii tabii.
Hani ya tamam şey var. Hokkabaz da çok iyiydi.
Hı hı.
Ama şimdi Gora'da, Arog'da o döneme göre çok iyiydi ama tabii geçenler
Son işler insanlara şey olmadı gibi.
ya orada kendi şeyini de kullandı. Hani kendi komedyenlerini de kullanıp o filme eklediği için tabii çizgiyi yükseltti orada.
Hı hı.
Ama ya şimdi bir Gibi var hani bu kadar düşük prodüksiyonla bu kadar iyi bir absürt komedi çok zor.
Ha evet. Çoğu kişiye geçen bir de.
Yani çok zor. Hani ve tabii herkese neredeyse yansıyor. Yani çok basit bir konudan bir bölüm çıkarabiliyor. O yüzden yani onunla kıyaslanıyor olması Cem Yılmaz açısından kötü olduğunu düşünüyorum. Evet, Özgün Mansur.
Evet.
Var mı başka? Benim sana soracağım sorular bitti.
Öyle mi diyorsun ya?
Bitti şu an yani bir sürü soru sordum sana. Her seferinde iyi ben soruyorum.
Ben sana sorayım.
Evet, başladık yine.
İkinci bölüme geçiyoruz.
İkinci bölüm GGS.
Geçen Gizem'le Atatürk Ormanı'na gittik Florya'da. Sandalye falan aldık, oturuyoruz böyle. Tabii çok kalabalık. Çayır, çimen. Bizim insan çok seviyor ya çayır, çimen. Olsun yani.
Niye?
Ve yani seviyoruz işte.
Betonlaşmadan kaynaklı olabilir mi?
Olabilir.
Evet.
Ve seviyoruz hani çok seviyoruz. Ya. Yayılalım, oturalım, piknik yapalım. O olay Türk'ün yani eşittir arasında vardır yani piknik yapmak Türk olarak.
Tamam. Yurt dışında olmadığını mı düşünüyorsun, biliyor musun?
Ya yurt dışında yo vardır ama biz sanki çok seviyoruz.
Barbekü diye bir adamların kültürü var hani.
Oğlum aynı şey değil onlarınki o.
Nasıl değil ya?
Biz yayılıyoruz ediyoruz.
Mangal var, şey var böyle.
Ya ama bak şimdi o adam hani bak şimdi şey gibi adam
500 kişi. Ben hiçbir zaman Jennifer böyle Mike falan böyle Anderson akrabaları geliyor falan.
ya Anderson geliyor abi. Bak şimdi Allah aşkına Anderson'ın akrabaları geliyor.
<laughs>
Anderson'ın evi 1000 metrekare.
Oğlum evde ama.
Abi Anderson adamın havuzu var tamam mı? Bak havuzunda kenarında masayı bir diziyor. 50 kişi oturabiliyor.
Dön dön.
Bütün akrabalar geliyor zaten yeşil hani evi yeşil abi hani tamam mı? Geliyor abi 50 kişi oturup barbekü yapıyor oradan.
Adamın piknikte yayılıp şeye ihtiyacı yok diyorsun sen.
Yok çünkü şimdi 130 metrekare bu ev.
Evet.
7. kat nerede yapacaksın?
Evet.
Hani balkonda mangal yapabilirsin. Duman altı olur. Ertesi hafta duvarı boyarsın.
Ve aynı şey olmuyor yalnız. Aslında sormak istediğim şuydu. Böyle bakarken ne kadar da çocuk olduğunu gördük.
Ya.
Geziyorlar. Gel buraya kozalak atalım. İlk erkek. <laughs> Mağaraya gir. Neden insanoğlu bu kadar ürüyor? Mesela hani şimdi inanışa göre tabii hani kıyamet olacak ya. Mesela insanoğlu bug'ını bulup ulan üremeyin. İnsanlık ölsün ve ama yine de o şey olmaz.
Hangi bir dakika şimdi
Bence yine de bir kıyametin geleceği gün ne kadar dünya dönecektir diye düşünüyorum.
ya şimdi
Hani insan üremesin, insansız kalsın koca dünya.
kalsın. Ya şimdi senin söylediğin şey şuradan kaynaklı geliyor.
İşte neden insanlar ürüyor dedi.
Hani evrimsel bir durum var orada. Gelen içgüdüsel tepkilerle zaten bu oluyor ve evrimsel olarak yeşili sevme sebebimiz de o. Denizi sevme sebebimiz de o.
İnsan üremek için mi yaratılmış?
İnsan sürekli yürüyor zaten. Hani hücresi de yürüyor.
Ve neden ürüyor?
Yürüyor çünkü insan zaten sürekli yürüyor. Yani sürekli bir eşi oluyor sonuçta. Hani hücrede de bir eş oluyor. Sürekli çoğalıyor içeride. Hani
Üremek bir ihtiyaç mıdır? Cem hocam.
bilgiyi aktarmak da ihtiyaçtır. Yani bilgiyi aktarmak gibi düşün Lucy.
Nasıl bilgi aktarma?
Yani buna sürekli ihtiyacım var. Hani sürekli yeni bir şey üretmeye ihtiyacım var.
Sonsuzluğa kadar insan kalmak istiyor dünyada.
O nasıl bir evrim bilmiyorum artık. Yani öyle bir düşünce niye var? Yani var bence öyle bir düşünce ama niye var hani? Niye kalalım ki?
Hani aslında diyorum ya, kıyamet daha o gelmeden dünya yok olabilir aslında. Yani şey yok olabilir. Yok olmaz da insanlık bitebilir aslında.
Şimdi kıyamet nasıl gelecek? Hani buraya gitmemiz lazım.
Ya inanışa göre kıyamet gelecek yani.
Hangi inanışa göre şimdi diyorsun?
İslami inanışa göre ya da bayağı diğer inanışlarda bir kıyamet şeyi olacak.
Şimdi bak İslami inanışa göre bak şimdi tamam şimdi İslami inanışa göre bir anda yok olacak her şey. Bunlara göre mi insan üremeye devam etmek istiyor yoksa farklı bir sebepten mi devam etmek istiyor? Yani ben dünyadan gitmeyeyim.
Bence hiç düşündüklerinde
Hep dünyada olayım. Bütün her şey birleşiyor çocuk için artık. Hani evrimdir birleşiyor, içgüdü birleşiyor, toplum birleşiyor, toplum baskısı birleşiyor.
Dünya üretmeye devam ediyor.
Devam ediyor. Yani sürekli bir şey hani olacak.
Ve yenileniyor, yenileniyor, yenileniyor.
Ve bunu bak sadece bizde de değil. Hani hayvanlarda da var. Hayvanlar da sürekli ürüyor durmadan.
Evet.
Bütün canlılarda var bu. Hani canlı olan her şeyde üreme var zaten. O yüzden sadece bize özgü olmadığı için ve bu artık genlerimize işlendiği yani DNA'mızda var bu üremek.
Yani birisini görüp ilişki kurmak gibi, hoşlanmak gibi şey bu. Hani üremek.
Üremek. Yani bu çok doğal bir durum.
Yani oluyor, işin akışında bu var. Bu şekilde gidiyor ve ölüyorsun işte. O çocuk devam ediyor falan gibi. Tık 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 tık.
Ha, ama dediğin gibi hiç hiç olmasa hani belli bir yerden sonra çok düşük bir nüfusla devam edilebilir ama nereye kadar işte sürdüreceksin? Hani sürekli devam edecek. Çok zor onu baskı altında tutmak.
Bununla ilgili film vardı ya. Children of Men var. Dünyada çocuk doğmuyor. Clive Owen oynuyordu galiba filmde. Sonra bir tane çocuk doğuyor galiba. Onu da saklamaya mı çalışıyorlardı? Öyle bir şey de hatırlıyorum.
İşte hani belli bir yere kadar yani şöyle baskılayabilirsin. Hani belli bir yerden sonra ben bir tane değil birkaç tane istiyorum.
Şey var mesela, düşünsene çocuk doğmuyor düşün. Covid gibi bir şey, virüs yayılıyor. Çocuk doğmuyor. Herkes yavaş yavaş yaşlanmaya başlıyor düşün.
E yani.
Sen yaşlanınca sana iyiliğini yapacak kimse kalmıyor mesela. Gençler bir şey halletmeye çalışıyor ya.
Hmm, gibi.
Tık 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 tık. Öyle yani. İnsan üremeye sonsuza kadar devam edecek.
Evet. Devam edecek. Yani bu tabii çok
Twitter'da şey vardı ya, bir şey vardı. Ne o?
Twitter deme bana ya.
Ne o ya? Bizim galaksimiz başka bir galaksiyle çarpışacakmış 4 milyar yıl sonra mı ne? Öyle bir tweet vardı.
Sayı gün çabuk geçer.
<laughs> Dedim ki tamam o zaman daha vaktimiz varmış dedim ben de.
Ya tabii şu anki hesaplamalara göre tabii öyle bir durum.
Bir de onu hesaplamışlardı lan.
Yani hesaplamadan mı iş? Ha şöyle bir şey hesaplasa da bir şeyimize yaramayacak.
Yani onunla hesaplayan bir adam var. Sen de çalışıyorsun ya.
Abi hani hayır şöyle bir durum var.
Hani şeyi seviyorum. Sanki yaptığın işmiş gibi. Herif orada neyi hesaplıyor bak anasını satayım.
Hayır.
Bir galaksi
<laughs> Galaksilerin çarpışması. Ama bak şöyle.
ve bilmem kaç yıl sonra bunlar çarpışır lan diyor hani. Ve sen de diyorsun ki elektrik var, elektrik yok.
Bak tamam çıkarsın ama ben şuradayım. Çıkarma. Bak şimdi bunu çıkarma. Gelsin bir anda çarpsın. Çarpmasın. Hani hesapladın dedin ki bir yıl sonra çarpacak.
Bunlar çarpmaz lan.
Hayır hayır bir yıl sonra çarpacak dedin. Ne olacak ne yapacaksın?
Bunu kim hesaplamadı lan? Kim görmedi bunu?
Ama hayır hayır bir yıl sonra ne yapacaksınız hadi söyle. De ki bir yıl sonra dünyaya bir tane daha gezegen çarpacak. Uranüs çarpacak.
Yok. Galaksiler çarpışıyormuş.
Onu da geçme. Hadi arada hadi kaynayabilme ihtimali var. Geldi abi Uranüs çarptı dünyaya. Dünya tamamen yok oldu.
Bir sene içerisinde dünya yok oluyormuş.
Hani ne yapacağım bir sene içinde?
Don't look up.
Sana soralım.
Bir.
Yorum yap bize.
Patronun yüzünden şeyi çarparım. Çıkıyorum lan ben derim.
Bu kadar mı? Bu mu ya? Hani sadece bu mu? Gittin patrona fırlattın.
Patron o gün gelmiyormuş patron.
Hayır o gün gelmiş patron da sana fırlattı hani.
Siktir git lan.
<laughs> Gidersen git lan.
<laughs>
<laughs> Ben de gidiyorum hani dedi gitti hani.
Ne yapabilirsin? Bir yıl içinde ne yapabilirsin?
Bir de <laughs> işe gidip istifa ediyor değil mi? <laughs> Gelmiyor lan.
Hayır.
<laughs> Dünya yok oluyor. Dur bir işe gideyim de sabahtan. İstifa edip gelirim.
8 yani yetişeyim ama.
<laughs> Tazminatımı yapmasın bari. <laughs> Son bir yıl ne yapacağız oğlum?
Ne gecesi?
Arınma gecesi.
Yani başka bir şey olmaz.
Çok iyiyim ya. Çat. Arınma gecesi. Sor bir tane daha sor.
Başka bir şey olmaz. Bir yıl boyunca. Hani <laughs> bir yıl içinde ne yapabilir? Hani yapsam ne olacak? <laughs> Bu mu yani? Şimdi hani bazı hayallerini gerçekleştirmek. Peki neyler durur? Hangi üretimler durur? Mesela araba üretimi durur.
Düşün yani insanlar, bütün insanlar çalışmayı bırakır mı? Bırakmak zorunda kalacaklar.
Ama
Ama hani bırakmamaları lazım. İnsanların haber şeyi devam etmesi lazım mesela.
ya haberi geç.
Kameraman falan hepsinin devam etmesi lazım.
Her şeyi geç. Hepsini geç. Dijitali tamamen geç.
Hı.
Tarımın devam etmesi lazım.
Veya bir yıl daha var yani, daha süre var veya yani hükümetler bunlarla ilgili karar alacaklar bilmem ne ya.
Ama tarımın devam etmesi mesela akaryakıtın devam etmesi lazım.
Ama bunu izledik abi.
Nasıl karar alacaklar ya?
Don't Look Up filmi diye var bir film var yani. İzledik bunları hepsini.
Abi direkt arınma gecesi. Hemen alıyorsun abi dışarı.
Değil değil.
Yallah.
Aa, öldürün.
<laughs> Bu yani.
Bu böyle gider sayın seyirciler.
Evet biz devam ederdik böyle. Neyse yayından sonra seninle bir devam edelim bu konuya.
O değil de ben susadım ya. Dur kapatalım da bari.
Su vermedim ben sana.
Abi 2 saattir konuşuyoruz burada ya.
İki bardak su işte neyse. Tamam. Getireyim ben sana.
Bunu da okuyun ha.
Okuyun hani. <laughs> 70'ler.
Al da biraz.
Yok ya almıyorum. Diğerini daha okumadım.
Al da biraz şaka öğrenirsin. Al çalış. Zoom yapıyor musun bana?
Neyse.
Yapıyor musun?
Yok bana yapıyor sadece. 1 GGS 32. günün daha sonuna geldik.
<laughs> GGS bitiyor. Umarım keyif almışsınızdır izlerken.
Evet.
Yani keyif aldıysanız da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Yani yorumda yapın. Hani geçen birine sordum.
2 saattir konuşuyoruz burada.
Birine sordum diyor ki beğendim.
Bu mu?
Bu mu diyorum yani.
Ne olarak beğendin?
Yorum.
Hani içsel mi beğendim? Butona mı tıklamış?
Evet lütfen. Yani yorum yani yazın tamam. Yorum söyleme bana ya. Yaz abi. <laughs> Yaz yaz yaz.
Kötü.
<laughs> Yani yaz abi yaz yaz ki
Oraya yazın abi. Şimdi bunların devamının gelmesini istiyorsanız
istiyorsanız istemiyorsanız ki neyse istemedikleri için.
lan demek ki o yüzden yapmıyorlar.
Böyle bir şey varsa onu da yazın.
Neyse hadi.
<laughs> Onu da yazın muhakkak. Sen niye geç geldin bugün?
Yemek yedim biraz filan. İçim yandı ya. Mantı yedim gelmeden. Bir su verir misin abi?
Getiriyorum ya.
Güle güle sayın.
Soğuk mu olsun?
Ilık. Ben soğuk içmem.
Ilık.
Biraz soğuk, biraz şey. Abi. Geldiğimden beri bir tane su verecek, vermedi ya. Neyse şunu nereden kapatıyorduk ya? Abi insan susuz bırakılmayan insan arkadaşına. Böyle bir şey yok ya. 2 saat konuşuyorsun burada. Bir su vereceksin ya. Ben gelirken dondurma getirdim ya. Böyle bir şey var mı abi? Nerede ya bunun kırmızısı?